Sosyal medyada aldığımız sorulardan birisi, bir inşaat işçisi abimiz demiş ki Malikilerde ayakkabı üzerine mest edebiliyorlar. Biz de Hanefi olarak ayakkabı üzerine mest yapabilir miyiz diye bir soru yöneltmiş.
Tabii soru biraz noksan olmuş. Şöyle ki Maliki mezhebinde ayakkabı üzerine mes konusu Hanefi mezhebinden farklı değildir. Burada belki bunu bu şekilde uygulayan kimsenin ben Malikiyim demesinden kaynaklı kardeşimiz böyle bir şey anlamış olabilir. Burada ayağımıza giymiş olduğumuz meste aranan belli başlı şartlar vardır. Bu şartlar ki suyu derhal altına ulaştırmaması, hiç su geçirmesi demiyoruz. Yani elimizin ıslaklığını hemen altına ulaştırmaması, belli bir merhale, belli bir mesafeye yürümeye mukavemetli olması, giydiğimizde ayağımıza bağlamadan ayağımızda durabilir olması gibi şartlar. Bu şartlara haizse bunun üzerine mes yapılması caizdir. Bunun isminin mes olması, ayakkabı olması, bot olması ya da patik olması sonucu değiştirmez. Yani piyasada illaki mes olarak satılıyor olmasına gerek yoktur. Kişi işte bir bot al giyse veya bir işte bu kâb kemikleri diye tabir ettiğimiz çıkık kemiklerini örtecek kadar yüksek boğazlı bir ayakkabı giyecek olursa bu ayakkabı üzerine de mes verebilir. Bu ayakkabıyı da mes olarak kullanabilir. Piyasada bu mes olarak satılmasa bile. Bu konuda Maliki ya da Hanefi şeklinde bir farklılığa gitmeye gerek yoktur. Hanefi mezhebinde de bu durum böyledir. Burada sadece şu mesele vardır. Peki namaz kılarken bu kimse ayakkabısını çıkartacak olursa ne olur? Bu mesti çıkarmak gibi olur ki bu takdirde hades ayağa sirayet eder ve ayağını yıkamadan namaz kılması caiz olmaz. Peki ayakkabısıyla beraber namaz kılsa olabilir mi? Eğer ayakkabısında herhangi bir necaset yoksa, bu bazen işte askeriyede, orduda, operasyon esnasında e, Mehmetçiğimizin giymiş olduğu botları çıkarmanın zor olması, bir de toprakta devamlı yürüdüklerinden dolayı da toprak temizleyicidir. Altında necasetin olmadığı kanaatin bulunması gibi durumlarda o şekilde namaz kılmasında da bir mani olmayacaktır. Dolayısıyla hani bu inşaatta çalışıyor veyahut da işte arazide bu kişi bir görev icabı ayakkabısını çıkartma veya giyme sıkıntısı söz konusudur. Ayakkabısında herhangi bir necasetin olmadığı kanaati taşıyorsa ve mest olmaya da elverişliyse, dediğimiz gibi ayakta çıkık olan kemikleri örtecek kadar boğazlıysa, üzerinde çok büyük bir delik yoksa, üç parmak girecek kadar bir delik yoksa bunu mest olarak kullanabilir ve bununla da namaz kılabilir. Peki burada hani necaset yoksa ifadesini kullandık. Necasetin olmaması namaz için aranan şarttır. Mes için aranan şart değildir. Yani şöyle ki diyelim ki kişinin ayağına giymiş olduğu botun alt kısmında necaset olsa ama üstü temiz olsa onun üzerine mes verse abdesti olur mu? Tabii ki olur.
Abdest olur ama o şekilde o ayakkabıyla namaz kılması caiz olmaz ama o ayakkabıyla Kur'an-ı Kerim'e tutması caiz olur. Çünkü abdesti vardır. Burada peki o mestinin yani ayakkabısının üst kısmında necaset olursa bu takdirde oraya meshettiği zaman temiz bir suyla meshetmiş olmayacağı için, necis suyla mesheteceği için bu mes olmayacaktır. O yüzden biz burada o ayakkabının, o botun temiz olmasını şart koşuyoruz. Namazın sahih olabilmesi için, mest olabilmesi için de üstünün e, temiz olmasının şart olduğundan bahsetmemiz gerekecektir.